Her ne kadar günümüz bilimsel verisiyle bunu işte kişisel gelişimciler ya da kuantumcular bu hakikatleri ifade etmeye gayret ediyorlar. Belki ettiklerinin içerisinde birçok evet İslam'la örtüşen ifadeleri de var. Ama İslam'la örtüşmeyen ifadeleri de var. Şimdi biz hakikati asli mecrasında aramayıp bu günümüzün kişisel gelişimcilerinde, ne bileyim yogacısında, cartçısında, curtçusunda aramaya kalkarsak doğru bilginin yanında birçok yanlış bilgiler edinmiş bu tehlikeye maruz kalmış oluruz. O zaman özü bozulmamışı hali, orijinali var elimizde. Bir de bizim elimizde yani. Bizim nimetimiz.
Var olduğuna inanıyorsak.
İnanıyorsak biz niye buradan bu kaynaklardan beslenmiyoruz da daha dışarılardaki kaynaklarda hakikat arıyoruz ki? İşte burada ben eleştiriyorum. Dış kaynaklarda hakikat arayanları yanlış yoldalar. Çünkü oradaki anlatılanların hakikatle Kabala eğitimi, Kabala öğretisi birçok alanı tasavvufla örtüşür. Doğrudur. Ama örtüşmeyen saçma sapan birçok alanı da mevcut. Kişi gidip de Kabala'da hakikati ararsa o saçma sapan olan kısımlarda bataklığa düşer, boğulur. Kabala'da ne işin var? İslam'da her şey var. İslam'da, tasavvufta yok yok. İmam Şarani Hazretleri, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin tüm fütuhatındaki bilgileri Kibrit-i Ahmer isminde bir kitapta özetlemiş. O Kibrit-i Ahmer isimli kitapta başında şöyle diyor İmam Şarani. İbn Arabi Hazretleri'nin manevi talebelerinden biri diyebiliriz. O da büyük bir zat. Diyor ki, ey okuyucu, hangi meslek erbabı olursan ol, İster öğretmen, ister mühendis, ister matematikçi, ister fizikçi, ister kimyacı, ister psikolog, hangi alanda olursa olsun uğraşın, şu fütühatta alanınla alakalı en muhkem bilgileri bulursun diyor. Evet, İmam Şarani Hazretleri aynen öyle diyor. Gerçekten öyle. Bir psikiyatrist şu fütühatı hakkıyla okusun, öğrensin, dünyada en mükemmel psikiyatrist olur. Kesinlikle yani. Çünkü psikoloji, psikiyatri hepsi mevcut burada. Matematik mevcut. Kimya mevcut. Fizik mevcut. Dil bilimi mevcut. Sosyal bilimler mevcut. Hepsi mevcut. Edebiyat mevcut. İbn Arabi Hazretleri'nin şu ifade ediş tarzına bakın. Edebiyatçısınız. Görüyorsunuz değil mi? Edebiyat da mevcut. Yani yok yok. Yeter ki bunu hakkıyla anlayabilelim. İdrak edebilelim.
Müzik bile vardı az önce.
Var. Müzik de var. Sizin <laughs> alanınızda var yani. Hepsi var. Müzik konusunda bile o en temel ana bilgiler mevcut. Yani alanınızla alakalı ana bilgilerin hepsi bu kitapta mevcut. Alanınız ne olursa olsun.
Ondan önce OSO'ya gitmemiz lazım. OSO. Ya da başka bir şey.
Heh, işte yani o sodan ne arıyorlar, ne buluyorlar hayret ediyorum yani.
Şey bir de hocam acaba benim şöyle geliyor aklıma. Bir şeriattan kurtulmak için böyle bilgilere mi şey yapıyorlar müracaat? Hani bir şeriat şey
O da var.
Orada gevşeklik var ya.
endişesi var.
Var.
Hani namaz yok mesela enerjide.
Şeriatın, evet. Evet.
Yani değil mi?
Sonra evet.
Abdest yok. Oruç karşı sabahın ne kalkıyor sabahın köründe hani.
Rahat oluyor.
Zaten onun tevilini de yapmışlar. Ya oruç sizin bildiğiniz oruç değil ya. O nefsinizi kötülüklerden oruç tutturmaktır diyorlar.
Yani o şeriattan bir kaçış yani.
Aynen.
Namaz öyle sizin bildiğiniz fiziki olarak yatıp kalkmak değil ya. Allah'ın bilincinde, şuurunda olmak, onun huzurunda olduğunu bilmek işte namaz diyor. Daim namaz. Sen yani yatıp kalkıyorsunuz fuzuli. O cahillerin namazı deyip işte böyle bir tevile kalkışıyorlar.
Bu şeriat korkusu var hep başında yani hep.
Allah muhafaza. Yani şeriatı
O çünkü orada bir kural,
Nefse zulmet.
kabullenmemek. Evet, şeriatı kabul.
evet kural koyuyor.